Kestik süper. Başta çok dövecek gibi görünüyor.
Ama ben şimdi ben birazcık...
Acaba dövsem mi dedim ama
Ay bir dakika, burada bir de komik olacağım hocam ya. Of. Komik nasıl olacağım? Elim titriyor mu kontrol? Bir tık.
Felsefe Kulübüyüz.
Tepki.
Tepki verin. Merhaba arkadaşlar. Üniversitemizin YouTube kanalında kulüpleri tanıtan KULÜP 101 programındayız. Peki biz kimiz? Felsefe Kulübüyüz. Kulüp başkanı olarak ilk soruyu ben hak ediyorum diye düşünüyorum ve başlıyorum. Hangisini seçsem? Bunu alayım. Felsefe Kulübü ne zaman ve nasıl kuruldu? Şimdi bizim resmi kuruluş tarihimiz 27 Mayıs 2022. Çok taze bir kulübüz aslında ama Mayıs ayına gelene kadar süreç oldukça uzundu. Bizim için koşturmacalar, kaoslar, evraklar, bir ton iş vardı. Aslında hepimiz yönetim kurulu olarak standları gezdiğimizde güz döneminde neden felsefe kulübü yok diye kendi içinde düşünmüş olan insanlardık. Sonrasında bir gün ben sınıfa girdiğimde dedim ki arkadaşlar biz böyle bir şey yapsak mı? Altından kalkabilir miyiz? Ve böylece bu sürece başladık aslında. Sonrasında kuruluşumuzda bahar dönemini 27 Mayıs'ı buldu. Bu dönemde bizim ilk aktif olduğumuz yıldı.
O zaman ben de bir soru çekeyim. Yönetim ve üyeler sadece felsefe öğrencilerinden mi oluşuyor? Bana gelmesi güzel olmuş bu sorunun. Çünkü yönetim genellikle evet felsefe öğrencilerinden oluşuyor. Bu da yeni kurulmuş bir kulüp olmamızın bunda çok büyük bir etkisi var. Ama ben Felsefe Kulübü Yönetim Kurulu'ndan biri olarak İBF'den Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler öğrencisiyim. Aynı zamanda şu anda burada olmayan İbrahim arkadaşımız da yine yönetim kurulundan. O da eğitim fakültesi öğrencisi ama sınıf öğretmenliği okuyor. Şunun da altını çizelim. Üyelerimiz sadece felsefe öğrencilerinden tabii ki oluşmuyor. Bunun da ki kulübün asıl olma amacı zaten biz sadece ilgi alanı duyduğumuz her şeyi okuyamayacağımız için, bölümünü okuyamayacağımız için zaten üniversite kulüpleri bunun için var. Yani dikkatimizi çeken konuda bir şeyler yapabilmek için, sosyalleşebilmek için olduğu için. Yönetim kurulu sadece felsefe öğrencileri değil, üyeler sadece felsefe öğrencileri değil ve sadece kadınlardan da oluşmuyoruz. Bunun da notunu düşelim. Beni kesmedi, ben bir soru daha cevaplayayım. Yine sarıdan gideyim.
Tam size bir soru geldi şu anda. Siz sadece düşünüyor musunuz? Bu benim yapmaya bayıldığım bir şaka. Şimdi siz güldünüz ama içten içe sinirlendiğinizi ben tabii ki biliyorum. Sadece düşünüyor olsak bir kulüp kurmazdık diye düşünüyorum. Evimizde kendi duvarlarımıza bakarak da düşünürdük. Uyurken düşünürdük. Ama İlayda bu konudan çok şikayetçi. Ben İlayda'ya vereyim sözü burada. Siz sadece düşünüyor musunuz İlayda? Felsefeciler olarak.
Şimdi şöyle söyleyelim, felsefenin temelinde tabii ki de düşünme vardır ama biz sadece düşünmüyoruz. Bizim kulübümüzde güncel problemleri etkinliklerimize katarak üyelerimizle birlikte keyifli vakit geçirmeyi amaçlıyoruz. Bunun dışında ay özür dilerim.
O hiç önemli değil.
İpek.
<laughs>
Bunun dışında İpek zaten güzel bir şekilde açıkladı. Ben de noktayı bu şekilde koymak isterim. Çekelim bakalım. Kulübe ne zaman ve nasıl üye olabiliriz? Üyelik koşullarınız nelerdir? Şimdi şöyle ki güz döneminin ilk ayından itibaren kulüp standları kuruluyor üniversitemizde. O zaman gelip standımızdan bilgiler alabilirsiniz ve üye olabilirsiniz. Eğer o günü kaçırdıysanız Instagram sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Eğer üye aşımını geçmemişsek sizleri kulübümüze alabiliyoruz. Üyelik koşullarınız nelerdir diye bir soru da sorulmuş. Şöyle ki üniversitemizin öğrencisi olmanız yeterlidir üye olmanız için. Bu kadar.
En baştakini çekiyorum. Üyelikten atılma gibi bir durum söz konusu mudur? Elbette ki söz konusudur. Yani üyelikten atılabilirsiniz ama hangi koşullarda? Öncelikle bizim etkinliklere katılma zorunluluğumuz yok. Yani işte 3-5 etkinliğe gelmediğiniz zaman üyelikten atılabilirsiniz gibi bir durum söz konusu değil. Bir hafta yaptığımız etkinlik diğer hafta yaptığımız etkinliği etkilemiyor. O yüzden o yönden atılamazsınız ama bizim felsefe kulübü grubundan hariç felsefe kulübü sohbet grubumuz bulunmakta. İşte orada üyelerimiz çeşitli tartışmalar yapabilir ve kendi aralarında sohbet edebilirler. Hem o grupta hem de yüz yüze etkinliklerde işte din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı yapan herkes veya üyelere veya yöneticilere işte küfür, hakaret veya cinsel içerikli konular konuşan herkes üyelikten öncelikle uyarı alır, daha sonra da üyelikten atılabilir.
Evet, şimdi ben seçiyorum. Dışarıdan üye alıyor musunuz? Biz aslında dışarıdan resmi olarak üye almıyoruz. Üniversitemizdeki lisans ve yüksek lisans öğrencilerini resmi olarak alıyoruz. Ama bir etkinliği yapan hocalarımız kabul ederlerse o etkinliğe dışarıdan da üyeler gelebilir. Ayrıca mezunları da resmi olarak almıyoruz ama onlar da etkinliklerimize katılabilirler.
Evet, şimdi sıra bende. Bakalım nasıl bir soru çıkacak.
Kulüp olarak deprem sürecinden etkilendiniz mi? Bu süreçte neler yaptınız? Evet, bizler de kulüp olarak deprem sürecinden etkilendik. Biliyoruz ki Maraş merkezde olan deprem 11 ili etkiledi ve Adana'da bunlardan bir tanesi. Çok zor bir süreçti. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun çünkü çok ciddi rakamlarda can kaybına sebep oldu. Bizler de aramızda Hatay'da olan arkadaşlarımız var, Gaziantep'te olan arkadaşlarımız yine Adana'da. Dolayısıyla bizler de bu süreci bizzat yaşadık. Bu dönem için bizim tabii pek çok planımız vardı yapmak istediğimiz, ancak deprem süreciyle bunları gerçekleştiremedik. Daha çok bu dönem neler yapabiliriz, deprem bölgeleri için daha yaralarımızı daha çabuk ne kadar sürede sarabiliriz diye düşünerek hareket ettik. Yine bu noktada üniversitemizde bulunan öğrenci kulüplerinden olan Temiz Türkçe Kulübü ile ortak bir faaliyet gerçekleştirdik. Bu etkinlik kapsamında Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde bulunan Sahra Okullarına kitap ve oyuncak bağışı yaptık. Yine oradaki çocuklarla keyifli vakit geçirdik. Çünkü biliyoruz ki bu süreçte en çok çocuklar etkilendi. Bizler de hem onlarla keyifli vakit geçirerek acılarını bir nebze olsun unutturmaya çalıştık. Hem de eğitimlerine katkı sağlayabilmek için çabaladık. Bu dönem bizim için bu şekilde geçti aslında. Tabii bu süreç bitmedi. Bildiğimiz üzere hala devam ediyor. Bizler de bu noktada unutmadık, unutmuyoruz. Tabii yine kulüp olarak, felsefe kulübü olarak bazı planlarımız var. Bunları da yine bu noktada gerçekleştirmeyi umuyoruz. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, son soru da bana kaldı. Gelecek dönemde neler yapmayı planlıyorsunuz? Şimdiye kadar nasıl etkinlikler yaptınız? Son sorudan başlayayım. Bugüne kadar seminerlerimiz oldu, kitap tartışmalarımız oldu. İkinci dönem maalesef bir etkinlik gerçekleştiremedik depremden dolayı. Önümüzdeki dönemde ise daha çok seminerler üzerinde durmayı düşünüyoruz bir akademik kulüp olarak. Arkadaşlarımızın akademik kariyerlerine bir destek olmayı düşünüyoruz bu konularda. Kasım ayında Felsefe Günü, Felsefe Günü'nde Felsefe Festivali düzenlemeyi düşünüyoruz. Film izleyeceğiz, filmlerimizi tartışacağız, kitaplar okuyacağız sizlerle. Bildiğiniz üzere biz Felsefe Kulübü her yerde etkinlik yapabiliriz. Öyle bir yer kısıtlamamız bulunmamaktadır. Sizin özgür bir şekilde, rahat bir şekilde düşüncelerinizi ifade edebildiğiniz etkinlikler düşünüyoruz. Son olarak da biz tabii ki de üyelerimize de burada söz hakkı veriyoruz. Sizlerin fikirleri de düşünceleri bizim için çok önemli. Sizlerden gelen talepleri de yönetim olarak değerlendirip daha sonra eğer uygun görüldüğü takdirde yapmayı düşünüyoruz.
Öncelikle bizi davet ettikleri için KULÜP 101 programına çok teşekkür ediyoruz. Yeni üyelerimizi öncelikle standımızda, sonrasında etkinliklerimizde bekliyor olacağız. Felsefeyle kalın.
Alkış.